Rahim sarkmalarında eğer rahimde herhangi bir e, alınmasını gerektirecek durum yoksa rahimin korunması yönünde ve dolayısıyla asılması yönünde bir yaklaşım güncel tedavi prensibi olarak benimsenmiştir. Dolayısıyla rahim askı yöntemleri şu anda e, güncel cerrahi teknikler arasındadır. Bu e, asma yöntemlerini karından ya da vajinal yoldan gerçekleştirebilmekteyiz. Karından yapılan yaklaşımlarda özellikle laparoskopik dediğimiz kapalı ameliyat tekniğiyle rahimi ya kendi dokularıyla asarak ya da mesh dediğimiz, yama dediğimiz sentetik vücutla uyumlu malzemeler kullanarak yukarıya doğru asmakta ve normal anatomiyi yeniden oluşturmaktayız.